T R T bir'de ekranlara gelen Masumlar Apartmanı dizisinde hikaye normal akışında devam ediyor. Geçtiğimiz haftalarda ortaya çıkan Ceylan karakterinin diziye gelmesi bekleniyordu. Söz konusu gelişme sonrası Masumlar Apartmanı hayranları sosyal medyada gündem oluşturarak diziye başka karakterlerin katılmaması konusunda yapımcıya çağrıda bulundu. Çünkü Han dahil diziye katılan başka kurgusal karakterler dizi hayranlarına göre gidişata ve gerçek hikayeye zarar veriyordu. İşte tam da bu anda flash bir karara imza atıldı. Ceylan'ın üç bölümdür dizide ismi geçiyor. Muhtemeldir ki tepkiler dikkate alındı ve Ceylan Masumlar Apartmanı'nda görünmeyecek. Fakat ismi geçmeye devam edecek gibi duruyor. Öte yandan dizide Gülben Kırmızı Oda'ya gidemedi ama ilerleyen bölümlerde Neriman ile girecek. Yani o seansa katılacak. Bir analizin daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.